Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz.
Yakamı ısladım bu arada.
İki bacı bir arada. <laughs> Ablam bu akşam bize geldi. Yatacak inşallah, Allah izin verirse.
Evet, buradayım. Buralıyım.
Evet, bugün beraberiz.
Evet.
Dedim ki gel seninle dedim bir vlog yapalım. Saat de sekize geliyor. Gündüz yapamadım çünkü işler güçler, koşturmacalar.
İşler güçler, evet.
Ne yapalım? Baksana saçları güzel oldu canım. Teneke de iyi oldu. Benim de baksana buraya uzamış. Bak şuralardan beyazlarım da çıkmış. Saç uzamış. Evet ama iyi, idare eder.
Su içerken döküldü.
O kadar olur, o bir şey olmaz.
<laughs> Ağzım yarımmış. <laughs>
<laughs> Yarım ağızlı gene de.
Yarım ağızlı gene.
Öyle işte arkadaşlar. Günümüz bugün iyi geçti çok şükür. Ben bugün yalnız böyle bir gerginlik vardı içim. Elimde olmayan bir şey.
Ben bugün yoruldum. Ta şeye çıktım.
Herhalde yorgunluk. Yön mağazasına gittin sen.
Yön mağazasına ödeme yaptım. Oradan çekim yapa yapa geldim. Bir de Kulina'da bir çay içtim. kırk lira bir çay.
Oh, afiyet olsun.
O oranın ama ambiyansı da hem şeyi izliyorsun böyle kapıyı, e, parkı, hem de geçenleri izliyorsun.
Doğru.
<laughs> Yani oranın ambiyansı da bir başka.
Aynen. <laughs>
Benim bir tane de olsa gidip burada içesim geliyor çay.
O da doğru, haklı yani. Biz en son ne zaman gittik oraya? Şeyle gittik galiba. Meral ablayla gittik beraber. Birer tatlı yemiştik. Sağ olsun ısmarladı bana. Dedi hadi illa oturalım bir çay içelim. Birer de şey çayımızı içtik. Sonra geldi işte beraber.
Yukarılara da çıktım. Aşağıda indim.
Benim kolaya çıkmam lazım. Ödemem var. Ama kaç e, geçen aydı ödemeyi geciktirdim.
Tabii kolay.
E, şeyden dolayı gidemedim. Bir nasip olup oraya doğru çıkamadım arkadaşlar. Yapacak bir şeyim de yok, şu anda çıkamadım. Ama hapı birkaç gün içinde gitmem lazım. Çünkü yakındır.
Ee, benimki çok yüksek olmuş. Ancak on binine verebildim. on sekiz bini kaldı.
Kaç faizi mi gelmiş?
yirmi sekiz bin. yirmi sekiz bin olmuş.
Gece diyorsan bir de tak ister istemez şey de katıyorlar.
Taksidim. Aylık taksidim. <coughs> Geriden geliyorsun diyor bana.
Bizimkinde
Ne yapayım?
katıyorlar.
Olduğu kadar veriyorum.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Ha, yapacak bir şey yok.
Benim zaten bir şeyim kalmadı. üç bin mi kaldıydı acaba? Ya üç bin falandır. Azdı zaten. Benimki çok fazla değildi.
O kadarcık şey.
Saçı çok dağınık da bırakamıyorum. Açık da kalamıyor. İkisi arasına gidip geliyorum. Ama boyanacak olduğu kesin.
Ben de dağınık bırakamıyorum. Niye acaba?
Ben alışkın. Sen de toplamaya alışmıştırsın.
Ben de toplamaya alışkınım.
Sürekli böyle bir topladığımız için.
Dağınık <laughs> bırakamıyorum.
Ama işte neye üzülüyorum? Saçlar bu sefer de sürekli toplana toplana döküntü çok oluyor.
Ben küt kestirdiğim zaman onu da kestirmek istemiyorum. Çünkü benim izleyicilerim bana kestirme saçını diyorlar.
Amerikan şu arkası şeyli yapıyordu.
Yok uzat.
Kesme diyorlar, çok uzat diyorlar, çok güzel diyorlar.
Ben pişmanım kestirdiğime.
Gür. Ama kestiğim zaman şöyle küt kestirdiğim zaman o zaman hep dağınık bırakıyorum mesela.
Hep şu mantık var. Şimdi millette şu oluyor. E, zannediyorlar ki saç kesilince dökülmeyi durdurur. Alakası yokmuş.
Yok canım.
Bunun alakası yokmuş. Hani genelde böyle bir şey söyledikleri için.
Benim saçım hiç dökülmüyor.
Senin saçların maşallahı var.
Çok gür.
Nazar değmesin. Ama benim saçlarım çok döküldü.
Nazar değmesin.
İnce telli.
Ama sürekli sarı yapıyorsun, o yüzdendir.
Tabii ki.
Ama bir şey söyleyeyim, o yakar ama dökmez. Beni de mesela ben röfle yaptırdığımda ya da e, kendim açıyorum, açıcıyla boyadığımda dibini daha daha sağlamlaştırıyor, ucunu yakıyor. Dibinden hiç dökülmez öyle bir saç.
Bende de tam tersi. Kuaför dedi ki dökülme yok. Ha, şey yok, yanma yok.
Bende de dökülme olmuyor.
E, kalitesi güzel diyor. Saçının kalitesi güzel. Yanmıyor çok şükür.
Evet.
Yanmıyor da ister istemez hava havalardan herhalde. Kış döneminde yine şükürler olsun.
Sen helal olsun, evet yanmıyor.
Allah nazarlardan korusun.
Senin saçın nazar değmez.
Saçıma şu anda bir şey olmuyor ama tabii eski gürlüğü var mı? Tabii yani olmuyor. Eskisi gibi olur mu? Bir on sekizlik yaşımızda olur mu? Olmaz. O zaman saçlarım bayağı gürdü. Şuralarımdan fışkırıyordu resmen. Şimdi öyle mi? Ama bir de ince telli. Yine gür diyor. Murat'a sorsam. Siz açın yine gürür. Sen neresi şey ki diyor.
Gür gür.
Ay bu arada dur size bir şey atacağım. Sen az konuş geliyorum.
Kız ne anlatacaktın?
Ha geliyorum. Şimdi göstereceğim bak şimdi geliyorum.
Ben de, ben de bilmeyeyim bak ne anlatacak. Ne gösterecek kız bu? Ben de bilmiyorum. Saç bende oradan buradan çıksın. Ya, çıksın. Annem de bir namaz kılıyor, saatlerdir namazların üstünde.
Annem hep dua eder.
<laughs> Saatlerdir üstünde.
Saatlerince orada oturur. Namazını kılar. Sen dersin ki hiç bitirmedi.
He.
Bakın ben geçen, şimdi biliyorsunuz bu ekoseli etekler moda ya.
Bu ne? Etek.
Ekose. Şimdi bunun rengi de benim şeyimde var, botum var. Şu arasındaki kremin e, renginde botum da var.
Hmm. Biraz koyu renk oldu da.
Koyu böyle işte yani kareli bu tarzlarda. Etekler şimdi modalarda.
<laughs>
Ben de bunu ne zaman gördüm? Oldu. on beş günü geçmiştir. Instagram'da gördüm, bir sayfayı gördüm. Ee, diğer yerlerde baktım bunun fiyatı dokuz yüzler binler arasında bir küsür de oluyor. Ama e, bunu gördüm dört yüz diyor. İndirimdeki hali diyor. Tabii biraz naylonsuz, naylon yani bildiğiniz naylonluk da var.
Hmm.
Yok değil. Dedim ki alayım dedim önce. Adres falan istedi, verdim. Sonra annem bir türlü gelmiyor. Kaç gün oldu gelmiyor. İki hafta. Pardon yirmi günde vardır bu etek. İki hafta oldu ortada yok.
Dedin, dedin ki para boşuna gitti.
Dedim ki yok vermedim ki parayı. Kapıda ödeme.
He, kapıda mı ödedin? Kapıda mı ödedin?
Dedim ki ben iptal etmek istiyorum. Ettirmedi.
Ben bir şey görmedim. Dedim paranızı vermedim ki. Hani dedim beklediğim zaman da göndermediniz. İndirimdeki maldı tamam da göndermediniz bana dedim. Ondan sonra iptal olmuyor dedi. Dedim olmuyor mu? Ben dedim almak istemiyorum. Siz bunu bir de dün değil önceki gün bir de baktım kargo yolda diyor. Ben böyle kaldım. Kaç gün olmuş aradan geçmiş. yirmi günü geçmiş hala kargo demesem demek ki hiç gönder.
Demek ki sen böyle demesen demek ki hiç göndermeyeceklerdi.
<laughs> Sesimi çıkarmasam iyiymiş.
Ama nasıl olsa hayır para göndermemişsin.
<laughs> Vermedim ya. Ben de dedim ki
Sen kaçırmak istemiyorsun sevdiğin için. Eteği kaçırmak istemedin.
ben şimdi et, bir ara vazgeçtim de. Yani önce istedim sonra vazgeçtim de açıkçası. Ama şeyi güzel yani. Biraz uzun bana yalnız. Bunu kestireceğim biraz.
Biraz kestirtir.
Biraz kesilecek botlarla güzel o. Bir de bunun üstüne şu renk e, şey düşünüyorum yine bu kremin renginde. Krem de değil bu renk biraz daha işte benim aynısı botum var işte. Botumun renginde bir de üzerine bluz almak lazım.
Açık kahverengi.
Açık olacak. Çok açık. Kahve değil bu. Bizon gibi desem bizonu da benziyor.
Ne o?
Şu renklerde.
Kız vizon hangi renkti?
Bizon hangi? <laughs> Göstereceğim mesajımda.
Vizon hangi renkti?
Ondan sonracığıma işte gelince ben şok oldum. Adam da bugün demez mi ki alabilirsiniz. Daha geri gönderme işime gelmedi. Baktım ki güzel. Beli de lastikliymiş. Aman hiç olmasa namaz kılarım dedim. Kaça dört yüz liraya ne alıyorsun dedim.
<sighs>
Aldık yani. <laughs> Almış bulunmuş olsun dedim. Köyde, bağda, bahçede şeyde giyerim. Mevlütler olur, uzun etekler gerekiyor.
Niye güzel değil mi? Onu güzel bir kombin yaparsın onu.
Eteğim yok, çok güzel. Yok kombinle ben bunu ayarlarım. E, diyorum ya botum uyuyor.
Evet.
Botumun rengi aynısı.
Botun uyuyor.
Şunun aynısı.
Tamam, üstüne de uydurursun.
Bunun üzerine de aynı renk.
Abi açık renkten, açık renkten bir şey alırsın.
Evet, onun rengini de bir bluz alırsam botla hepsiyle tam takım oluyor.
Evet. Çok harika olur.
Beline de bir de kemer düşünmüştüm.
Evet.
Ben bunu böyle bir tasarlamıştım kafamda kemeri memeriyle. Tabii ki diyorum ama hayır, şeye şaşırdım. Aradan önce zaman geçmiş, ben beni unuttular diye düşünüyorum. Çünkü parayı da vermedim ya. Ama ısrarla bana o gelecek dendi. Ben böyle <laughs> onu siz alacaksınız dendi. Yani bu da satış şeyi.
<laughs> Satış fikirleri.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Fikir. Yani böyle bir şey olamaz. Demek ki bunlar da böyle satış oluyor. <laughs> Almak istemezsen de o sana ulaştırılıyor yani.
Eğer alınan bir şeyi daha almaz geri.
Daha gelmemiş ki.
Hani parasını vermemişsin ki.
Para da verilmemiş.
Parayı istemiyorum ki desem ki ben parayı bana gönderin desem.
Ama demek ki göndermekte emindi. Anladı ki senin göndermediğin için, göndermedikleri için senin kızdığını anladı.
Kızdığımı anladı herhalde.
Hemen anında seninkini öne aldı.
Bakalım yıkayacağız. Biraz naylonumsu yani de. Olsun, astarsız zaten giymem ben bu tür şeylere. Ama diyorum ya diğerleri de çok pahalıydı.
Ama kalın, kalın ya, bunun aslara gereği yok ki.
Kalın. Yok var. Baksana. Astarı var.
Yo, hayır.
Bana göre var. Ben astarsız giyemem.
Görünmüyor.
Görünmüyor da ben giyemem.
He, doğru. Biraz şey gibi.
Alışkanlık yapmışım. Ben astar almıştım İstanbul'dan.
İyi, sen astarla giy.
İstanbul'da dizüstü şeyden almıştım. Çok güzeldi. Malı da güzel. Yakmıyor. Yapışmıyor da güzel bir astar. O İstanbul'dan aldım. yüz liraya almıştım. Keşke bir tane daha alsaymışım. Bu sefer biraz uzununu alsaymışım.
Sercan mı geldi? Ha, Sercan.
Evet. Sercan'ım bizim yanımıza geldi. Tatlım.
Sen şimdi bit bitirelim istersen.
Daha yeni karı koca ayrıldınız da. <laughs> Bacım bunlar ayrılamıyor.
<laughs>
Bak iki dakikada bir birbirlerini görmek istiyorlar. Dokuz dakika olmuş.
Ama daha işe gitmedi ya, niye gelmedin diye sorardı.
Tabii tabii. Eve niye gelmedin diyor.
İş, işten yeni geldi, aşağıda oturuyordu ya.
Aynen aynen. Aşağı doğru eniştesi nerede?
He, eniştesinde oturuyor.
Eniştesi aşağıda otururdur demek ki diyeceğim.
He.
Bu da gelir dur. Saat yediyi geçti.
Ha, o da geldi.
Gel.
İyi neyse haydi.
Kapıyı kapatır mısın aşkım?
Kızım ka- kapatalım artık, burayı kapatalım. Onları yönetmektense burayı kapatalım.
Tamam.
Onları niye yönetelim?
Tamamdır efendim. E, neyse biz yine birazdan kendime çekeceğim ben.
Tamam tamam ama yeter.
Onlar enişte enişte şey yeğen geldiler oturuyorlar ikisi beraber.
<laughs> Evet. E, enişte yeğen geldiler. Evet.
E, çekem alamıyorum. Bizimki zaten biliyorsunuz. Özgür bu tür şeylere e, kendinde istemiyor. Çekimler istemiyor.
Sercan da işten yeni çıktı.
Sercan'ım da ne yapsın yorgun argın üstü başı perişan.
Yanına uğramış. Ben, ben buradayım, benim yanıma da uğramış.
Aynen.
Şimdi geçecek eve.
Ben perişanım diyor da beni böyle çekmeyin diyor.
Evet, hoş,
Ee,
Çekmiyoruz hiçbirisini. Hal,
Serme onu,
hoş geldin demek.
halıyı sermez ki erkek.
serme.
Namaz kılacağım. Çünkü bir şey söyleyeceğim diye Abi kılacağım de.
Yok şimdi değil lan, şimdi değil. Manyak mısın?
Yok kılarken
Şimdi değil.
namaz kılacağım dedi.
E
kılarken ser
Az önce bir süpürsünler.
ben ne yapayım ya?
tabii ki.
Süpürülsün de ondan sonra sereriz.
Yavrum dur kılarken sereriz tabii ki. Olur mu öyle şey? Dur ben en iyisi. Neyse arkadaşlar biz bu vlogumuzu bir an önce bitirelim. Yoksa birazdan <laughs> krize girecekler.
Evet yani. Yani Melek.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Hadi tamam kapatalım şimdi.
Oradan bir şey istiyorum. Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi hoşça kalın.
Görüşmek üzere inşallah.
Devam edin, devam edin.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.